Ülkenin her yerinde milyonlarca işçi, emekçi asgari ücrete, yani açlık ve yoksulluğa mahkum edilmiş durumdadır. Aynı şekilde milyonlarca emekli asgari ücretin altında bir maaşla çocuklarının eline bakar duruma getirilmişlerdir. Enflasyon ve faiz zamlar her geçen gün artmakta, hayat işçi ve emekçiler açısından dayanılmaz hale gelmiştir. Ancak bunun karşısında şirketler tarihi kar rekorları kırmaktadır. Bu koşullarda halkımızın, işçi ve emekçilerin örgütlenmek, sendikalaşmak ve bu zulüm düzeninin sona ermesi için mücadele etmekten başka bir şansı kalmamıştır. İşte Philip Morris fabrikasında çalışan işçi arkadaşlarımızın yaptığı da tam da budur. En demokratik haklarını kullanmışlar, sefalet ücreti olan asgari ücrete, zorunlu mesailere, ağır çalışma koşullarına ve taşeron uygulamasına karşı kadro talepleriyle mücadeleye girişmiş ve sendikamız DİSK Gıda İş'te örgütlenmişlerdir. Torbalı Philip Morris'te, yani Marlboro fabrikasında arkadaşlarımız tam 81 gündür sendikal hakları için direnmektedir. Dün işçi arkadaşlarımızı haksız ve hukuksuz bir şekilde tazminatsız olarak işten atan patronlar bugün arkadaşlarımıza tazminatlarıyla birlikte ek ödeme de yaparak mücadeleden vazgeçirmeye, uzlaşmaya çağırmaktadırlar. Diğer taraftan yıllardır işçileri asgari ücrete mahkum ederlerken bugün yeni işe aldıkları işçilere 7 bin, 8 bin lira teklif ediyorlar. İçeride çalışmaya devam eden arkadaşlarımıza 5'er bin lira sus payı veriyorlar.
Marlboro işçisi yalnız değildir. Marlboro işçisi yalnız değildir.